Bir insanın yüz hatları karakterinin derinliklerini ele verebilir mi? Peki tarihinin en korkulan liderlerinden biri olan Korkunç Ivan'ın yüzüne baktığınızda onun acımasızlığını görebilir miydiniz? bin beş yüz otuz yılında doğan dördüncü Ivan tarihe Korkunç lakabıyla geçti. Onun uzun ve keskin yüz hatları aslında disiplinli, stratejik ve otoriter bir karakterin işaretiydi. Çukur gözleri sürekli tehdit algısıyla yaşayan, güvensiz ve paranoyak bir kişiliğe işaret ediyordu. Bu yüzden en yakınındaki insanlardan bile şüphe duyuyor, acımasız kararlar alıyordu. Dar dudakları ise duygularını bastıran, merhamet göstermekte zorlanan bir yapıyı yansıtıyordu. Halkına karşı soğuk ve sert tavırlarının altında işte bu yüz hatlarının yansıması vardı. Kemerli ve yüksek kaşları ise güçlü bir sezgiye ama aynı zamanda aşırı kontrol isteğine işaret ediyordu. Ivan sadece bir kral değil, aynı zamanda zeki bir stratejistti. Yüzündeki kararlılık ve bakışlarındaki sertlik karşısındakileri korkutmaya yetiyordu. İşte Korkunç Ivan'ın yüzü bize şunu söylüyor. Bir liderin gücü sadece ordularından değil, karakterinden, bakışından ve yüz hattının yansıttığı psikolojiden de geliyor. Sizce bir insanın yüzüne bakarak onun gelecekte nasıl bir lider olacağını tahmin etmek mümkün mü? Ben Seçilay, hoşça kalın.